Şimdi damıtma rakının yapılışını ufak bir videoyla göstereceğim. Bunlar fermentasyona uğramış meyve özleri.
Üçüncü mü?
Meyve özü değil mi? Şu varillerde
Üzüm, üzüm.
fermentasyona uğramış üzüm var. Üzümü getirip bu kazanın içine boşaltıyorlar. Burada kaynıyor kazanda üzümün buharı. Burada soğuk havayla karşılaşınca içinde şey var değil mi? Ee, bakır boru var.
Bakır boru.
Soğuk havayla tekrar karşılaşınca sıvılaşıyor şu şekilde.
Buhar, buhar.
Ee, rakı olarak çıkıyor şeyden, son sistemin son aşamasından.
Doldur rakıyla kesin doldur.
Şuradan kaynatılıyor fermentasyona uğramış sebze, şey meyve, üzüm. Şurada soğuk suyla karşılaştırılıyor. Buhar soğuk havayla karşılaşınca tekrar şurada sıvılaşıyor. Fermantasyon yöntemi.
Şimdi içeceğiz.
Böyle de afiyetle içiliyor.
Doldururken çek. Doldururken seni çek. Ellerini çek.
Ee, arkadaşlar test yapıyorlar şimdi. Bunlar expert. Arkadaşımızın ismini vermeyeceğim.
Oğlum rakıyı çok koydum ha.
Rakıyı çok koydun diyor. Şey olmadı o. Getir bakayım.
Çok çok koymuşum.
Ee, anasonu az. Sanki beyazlaşmadı.
Yok. Rakıyı fazla koydum.
Rakıyı fazla koyduğu için ee, onun adı ne? Beyazlaşmadı. Anason işi peki nasıl oluyor? Anasonu sonradan mı katıyorsunuz?
Anasını yok. Şu an içinde.
Fermentasyona uğramış e, meyvenin içinde.
Birinci çekimden sonra ikinci çekimi.
Bu, he, bir de bunun birinci çekimi, ikinci çekimi varmış. Ee, anason bu
Önce postası, önce postası çekiliyor.
önce posası çekiliyormuş. Aynı şekilde damıtıyorsunuz değil mi?
Tabii tabii.
Bu ikinci çekim, ikinci çekimin içinde kazanda şey var. Ee, anason da var yani. Buraya sürekli su su sirkülasyonu sağlanıyor tabi. Bu su sürekli soğutuluyor.
Tabii tabii tabii.
Rakı şu şekilde çıkıyor. Bu Anadolu'ya has bir metot. Bunda tabii şeyin de etkisi var. Rakının fiyatına gelen vergilerin, K D V'nin, Ö T V'nin insanların başka seçeneği kalmıyor. Kendi rakılarını kendileri üretiyorlar. Ne yapsın insan? İçmesin mi? Her türlü yöntemini bulur yani insan, içecek kişi. O yüzden burada bir nevi zamları da protesto edelim en son. Kardeşimiz bu rakıyı üreten isminden bahsedilmesini istemedi. Haliyle çekemeyenler var. Sıkıntılar oluyormuş. O ayarını bilir. Bu expert bu arkadaş. Üniversite mezunu. Rakı üniversitesi.
Gene rakısını çok koyduk.
Rakıyı çok koydun diyor. Ben de içeceğim videoyu kapatınca. Ben de bir test yapacağım. Arkadaşımızın emeğine sağlık. Teşekkür ederiz bize müsaade ettiği için. Suyunu da oradan koyuyor rakının. Afiyet olsun, yarasın.
Eyvallah, sağ olun efendim.
Size de yarasın arkadaşım.
Sana da yarasın arkadaş.
Ben biraz sonra içeceğim videodan sonra. Şimdi fermantasyon fermantasyon diyoruz. Bu fermantasyon diyoruz pardon. Ee, ne oluyor? Fermantasyon meyvelerin bakteri yoluyla çürütülmesi anlamına geliyor. Üzümler bunun içinde on beş gün diyor da ben baktım üç günde olabilir. üç günde çürütülüyor bu varillerin içinde. Makinayla karıştırıyorlarmış böyle bir pervaneyle. Önce onu bir sıvı hale getiriyorlar üzümü. Bu parçalıyorlar yani. Ondan sonra üç beş gün bakteriler üzümü çürütüyor. Buna fermantasyon deniyor kısa tabirle. Daha çok bilgi isteyenler Google'dan bakabilir. Bu fermante edilmiş üzüm bakteriler yoluyla çürütülmüş üzümün içindeki şeker büyük ihtimalle alkole dönüşüyor. Öyledir. Süreç öyle işliyordur. Ondan sonra bu fermante edilmiş üzümü bu varillere koyuyorlar.
Ananın evine koy.
Pardon, kazana koyuyorlar. Varillerden kazana koyup ısı verip buharlaştırıp tekrar damıtılıyor.
Diyelim sana.
Şu şekilde rakı çıkıyor. Olay bundan ibaret.